Baba ben patates yiyeceğim.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Edirne'ye ve
Patates yiyeceğim.
Aferin sana.
bugün Edirne'de birazcık zaman geçireceğiz. A V M'ye gideceğiz. Belki sinemaya gidebiliriz. Belki Kore yemeklerine gidebiliriz. Bilmiyoruz, sürpriz.
Sen ne istersin Zeynep Mina?
Baba.
Efendim? Sen ne yapmak istiyorsun?
Sinemaya gitmek istiyorum.
Tamam peki.
Evet arkadaşlar, şimdi nereye gidiyoruz? Tabii ki de söylüyorum ki A V M'ye. Nasıl olmuş eldivenlerim? Bakın. Yanlış olmuş.
Yanlış mı takmışsın?
Böyle.
Zeynep Mina düzelsin istersen.
Güzel.
Zeynoş düzel kızım.
Hayır öyle değil, böyle olmuş.
A V M'de ne yapacağız?
A V M'de alışveriş yapacağız.
Başka?
Belki sinemaya gideriz. Belki Kore yemeklerine.
Buraya söyle. Ne istiyorsun Zeynep Mina? Buraya söyle.
Sinemaya gitmek istiyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Herkes, herkesin bir planı var.
Benim Kore yemekleri.
Sırasıyla zamanımız yettiği kadar
Kale.
Ben Kore yemeklerine de gitmek istiyorum.
uygulayacağız.
Çünkü yeni çorbaları çıkmış.
Vay anasını.
Ben çorbaları.
Hem de içinde hem hmm, onun çorbaları çok güzel baba. Çorbalarını bir kere annemle denemiştik. Zeynoş o zaman yoktu.
O zaman A V M'de görüşür müyüz?
Evet.
Hadi vedalaş.
Görüşürüz. Bye bye.
Zeynep Mina bay bay yap.
Bye bye. Dur bir dakika baba, kapatma. Bye bye. Aa, A V M'ye geldik diyelim. Evet arkadaşlar, A V M'ye geldik. Burada kardeşim dans ediyor. Şurada da şarkı var. Şimdi A V M'de alışveriş yapacağız. Hadi. Seni taşıyalım biz.
Ya Zeynep Mina çok tatlısın ya.
Evet arkadaşlar, şimdi doğum günümü babam kutlayamamıştı. Kutlayacakmış. Bir dileğimi tutayım.
Mum da bulamadık. Dileğini tut kızım.
Tuttum.
İyi ki doğdun babacığım. Zeynep Mina da hazır kıta.
Yuhu. Bana da ısıtırırsın belki.
Melis yanaşın biraz. Zeynep bana bak. Motora dikkat. Melis küstü mü sen bana? He? Bana bak bir.